Hoş geldin. Bugün bize ulaştırdığın kaynaklarla milli mücadelenin en çetin ama belki de evet en az bilinen cephelerinden birine odaklanıyoruz. Güney'e.
Evet.
Elimizde akademik makaleler var, dönemin arşiv belgeleri, gazete haberleri, anılar, kapsamlı bir seçki.
Kesinlikle.
Amacımız şu, hani Birinci Dünya Savaşı bitti deniyor ya. İşte tam o anda Antep, Maraş ve Urfa'da aslında her şeyin nasıl yeniden başladığını anlamak. Hem sahadaki o direnişi, hem büyük güçlerin perde arkasındaki pazarlıklarını, hem de bütün bu mücadelenin kaderini belirleyen o inanılmaz bilgi savaşını mercek altına alacağız.
Kesinlikle. Çünkü bu hikaye yani sadece bir dizi askeri çatışmadan çok daha fazlası. Masanın bir tarafında Sykes-Picot gibi gizli anlaşmalar var, Musul petrolleri, Çukurova pamuğu gibi devasa ekonomik çıkarlar var. Diğer tarafta ise onuruna, bayrağına hatta haberleşme özgürlüğüne sahip çıkan bir halk var. Senin için bu karmaşık yapıyı aydınlatacağız ve göreceksin ki Güney için savaşın bitişi aslında yepyeni ve çok daha farklı bir mücadelenin başlangıcı olmuş.
Tamam, o zaman konuyu en temelinden yani her şeyin başladığı o andan ele alalım. Mondros Mütarekesi imzalanıyor, Osmanlı için savaş bitiyor ama daha mürekkep kurumadan İngiliz birlikleri güneye inip Antep, Maraş ve Urfa'yı işgal ediyor. Neden İngiltere ve neden özellikle bu üç şehir?
İşte burası bütün denklemin kilit noktası. Çünkü bu işgalin nedeni bölgenin kendisi değil, çok daha güneydeki başka bir yer, Musul.
Musul.
Evet, aslında savaş sırasında yapılan Sykes-Picot anlaşmasına göre bu bölge Fransa'ya vaat edilmişti. Hani şu İngiltere ve Fransa'nın daha savaş bitmeden Orta Doğu'yu harita üzerinde paylaştıkları meşhur gizli anlaşma var ya.
Evet, evet.
Fakat savaş bittiğinde bölgedeki askeri güç İngiltere'ydi ve onların birinci önceliği de Musul petrolleriydi.
Yani bu üç şehir aslında bir pazarlık fişiymiş.
Tam olarak bu.
İngilizler ben Musul'u istiyorum, karşılığında Fransa'ya ne verebilirim diye düşününce bu toprakları masaya sürmüşler.
Aynen öyle. Kaynaklar bu üç sancağı işgal etmelerinin tamamen stratejik bir hamle olduğunu gösteriyor. Fransa'ya karşı Musul pazarlığında kullanacakları çok ama çok değerli bir kozdu bu topraklar.
Ve pazarlık işe yarıyor.
Hem de nasıl? Bu pazarlık on beş Eylül bin dokuz yüz on dokuzdaki Suriye Anlaşması'yla sonuçlanıyor. İngiltere istediğini alıyor, Musul ve Irak üzerindeki kontrolünü garantiliyor. Karşılığında da Maraş, Antep ve Urfa'daki işgal hakkını Fransa'ya devrediyor. Resmen bir takas.
Fransızlar için de bu harika bir anlaşma olmalı. Hem savaşta kendilerine söz verilen topraklara kavuşuyorlar, hem de ekonomik olarak çok değerli bir bölgeyi ele geçiriyorlar. Kaynaklardaki o detayı okuyunca çok şaşırmıştım. Fransız basını o dönemde Çukurova için Alp dağlarına sahip bir Nil deltası diyor.
Evet, inanılmaz bir benzetme ve devamında da şöyle yazıyorlar: Gelecek için böylesine ümit verici zengin bir koloni kazanmamıştık.
Vay canına.
Fransa için bu, Suriye'deki mandasıyla, yani Milletler Cemiyeti adına yönettiği topraklarla bütünleşik bir coğrafya yaratmak demekti. Ama asıl amaç pamuk sanayileri için kritik bir ham madde kaynağı olan Çukurova'yı kontrol etmekti.
Anladım.
Düşünsene, birinin gözü petrolde, diğerinin gözü pamuktaydı. Bölge halkının ne istediyse kimsenin umrunda değildi.
Ve Fransızlar bölgeye geldiğinde kaynaklar çok kritik bir detayın altını çiziyor. Yalnız değiller, yanlarında Fransız üniforması giymiş Ermeni lejyonları var. Bu, sahadaki bütün denklemi değiştirmiş olmalı.
Tamamen, kesinlikle. Çünkü bu andan itibaren olay yerel halkın gözünde bir yabancı işgali olmaktan çıkıyor. Çok daha hassas, çok daha tehlikeli bir meseleye dönüşüyor.
Yani.
Kaynaklarda bunun Fransız güdümünde bir Ermeni devleti kurma projesi olarak algılandığı çok net. Bu korku, direnişin fitilini ateşleyen en önemli psikolojik faktörlerden biri oldu. Bölgedeki tansiyon bir anda fırladı.
Ve bu gerilim Maraş'ta o çok bilinen Sütçü İmam olayını tetikliyor. Biriken öfkenin ilk patlama anı sanki. otuz bir Ekim bin dokuz yüz on dokuzda ne yaşandı tam olarak?
Hikaye çok çarpıcı ve aslında direnişin karakterini de özetliyor. E, kaynaklara göre Uzunoluk Hamamı'ndan çıkan peçeli üç Türk kadına Fransız devriyesindeki Ermeni askerler tarafından durduruluyor.
Hı hı.
Burası artık Türklerin değil, açın yüzlerinizi diyerek taciz ediyorlar. Orada bulunan Çakmakçı Sait ismini bir esnaf olaya müdahale edince yaralanıyor. İşte tam o sırada yakınlarda dükkanında süt satan ve aynı zamanda gönüllü imamlık yapan Sütçü İmam, eski tabancasını çekip askerlerden birini öldürüyor.
Bu olay Maraş'ta ilk kurşun olarak tarihe geçiyor ve haksızlığa boyun eğilmeyeceğinin bir sembolü.
Bir sembolü haline geliyor.
Acırı hale geliyor, evet. Bu çok kişisel, anlık bir onur savunması. Ama bir de kolektif, bütün şehri ayağa kaldıran bir tepki var, bayrak hadisesi.
Evet, biri bireysel onurun, diğeri ise milli onurun savunması, çok doğru bir tespit. Aradan yaklaşık bir ay geçiyor, yirmi sekiz Kasım bin dokuz yüz on dokuz Cuma günü. Halk Ulu Cami'de namaz için toplanmış. Bir de bakıyorlar ki asırlardır orada dalgalanan Maraş Kalesi'ndeki Türk bayrağı indirilmiş.
O anki sessizliği hayal edebiliyorum.
Camiye bir ölüm sessizliği çöküyor. O sırada caminin imamı Rıdvan Hoca minbere çıkıp tarihe geçen o sözleri söylüyor. Hürriyeti elinden alınmış bir milletin cuma namazı kılması caiz değildir.
İnanılmaz bir an. Dini bir vecibeyi milli bağımsızlık şartına bağlıyor.
Tam olarak öyle. Bu sözler üzerine cemaat galeyana gelip kaleye yürüyor, indirilen bayrağı yeniden kale burcuna asıyor. Yani Sütçü İmam olayı bir kıvılcımsa, bayrak olayı bütün şehrin üzerine benzin dökülmesi gibi bir etki yapıyor.
Artık geri dönüş yok.
Yok.
İki şehirde de ateş yandı, peki bu ateşler nasıl birleşecekti? İşte burada kaynakların en ilginç bulduğum kısmına geliyoruz. Bilgi Savaşı. İşgalciler bu tehlikenin farkındaydı ve direnişin en başına dönüp iletişim damarlarını kesmeye çalıştılar.
Burası gerçekten büyüleyici. Hem İngilizler hem de özellikle Fransızlar bölgeye girer girmez ilk iş olarak posta ve telgraf merkezlerini kontrol altına aldılar.
Hmm.
Mondros Mütarekesi'nin on ikinci maddesi onlara sivil haberleşmeyi denetleme hakkı veriyordu ama onlar bunu aşarak resmi yazışmaları bile sansürlediler.
Amaç neydi?
Amaçları basitti. Şehirleri birbirinden izole etmek, direnişin koordine olmasını engellemek ve hepsinden önemlisi Ankara'daki heyeti temsiliyeyle, yani direnişin beyniyle bağlarını koparmak.
Resmen şehrin sinir sistemini kesmeye çalışmışlar. Bu sansür ağı inanılmaz bir baskı kurmuş olmalı. İnsan düşünmeden edemiyor. Telgraf susturulduğunda umut da susar mı? Yoksa bir yolunu buldular mı?
Hem de ne yollar, inanılmaz yaratıcı yöntemler geliştirmişler. Kaynakların bize gösterdiği bir gölge haberleşme ağı var resmen.
Gölge haberleşme ağı.
Evet. Birincisi, işgal altındaki merkezleri atlayarak haberleşiyorlardı. Mesela Maraş'ın telgrafları işgal edilmemiş olan Elbistan üzerinden çekiliyordu. Antep içinse yakınlardaki Göçey köyünde gizli bir hat kurulmuştu.
İşgal hattının etrafından dolaşıyorlar yani. Peki ya dinlenme riski? Telefon hatları dinlenmiyor muydu?
Elbette dinleniyordu. İşte orada da o meşhur şifreler devreye giriyor.
Şifreler mi?
Evet, telefon görüşmelerinde basit ama etkili parolalar kullanılıyordu. Bülbül, kanarya gibi kuş isimleri ya da kabak, fasulye gibi sebze isimleri.
Hı hı.
Eğer karşıdaki doğru parolayı söylemezse hemen alakasız bir konudan konuşup telefonu kapatıyorlardı.
Bu inanılmaz. Islak kağıda yazılan görünmez mesajlar, elbiselerin yamalarına saklanan notlar. Bu tam bir casus filmi senaryosu gibi. En sevdiğim detay ise bu sebze ve kuş isimleriyle yapılan şifreleme. Basit ama ne kadar dahice.
Kesinlikle. En basit şeyler en etkili silah olabiliyor. Ve tabii bu ağın isimsiz kahramanları var, Mıllış Nuri gibi. Çeteler arasında canları pahasına mektup taşıyan cesur kuryeler.
Evet.
Hatta Adanalı bir eczacının anılarında geçiyor. Mesajları ıslak kağıda yazıp kuruttuklarını, böylece yazının görünmez hale geldiğini. Okunması için kağıdı tekrar ıslatmak gerektiğini anlatıyor.
Haberleşme tamam, dağınık da olsa bir ağ kurulmuş. Peki bu yerel hareketler nasıl bütünlüklü bir cepheye dönüştü? Ankara'nın yani o zamanki adıyla Sivas'ta bulunan Heyeti Temsiliye ve Mustafa Kemal'in rolü neydi?
Heyeti temsiliye gelişmeleri anbean takip ediyordu ve iki koldan harekete geçti. Birincisi siyasi hamlelerdi. Durmadan İtilaf devletlerine protesto telgrafları çekildi. Hatta Mustafa Kemal, Sivas'ta Fransız temsilci Georges Picot ile bizzat görüşüyor.
Yüz yüze.
Yüz yüze.
İşgallerin haksız olduğunu ve halkın direnişiyle karşılaşacaklarını yüzüne söylüyor. Picot, ekonomik imtiyazlar karşılığında çekilebileceklerine dair üstü kapalı sözler verse de bunun bir oyalama taktiği olduğu kaynaklarda açıkça görülüyor.
Siyasi baskı yeterli olmayınca askeri örgütlenme de devreye giriyor anladığım kadarıyla.
Aynen öyle. Bölge resmen üç askeri mıntıkaya ayrılıyor ve düzenli ordu kolorduları, yani üçüncü, on ikinci, on üçüncü ve yirminci kolordular, yerel müdafaa-i hukuk cemiyetlerini desteklemekle görevlendirildi. Ama daha da önemlisi, Kılıç Ali gibi tecrübeli ve kararlı komutanlar, dağınık haldeki Kuvvay-ı Milliye'yi teşkilatlandırmak için bölgeye gönderildi.
İşte bu.
İşte bu, yerel kıvılcımları organize bir yangına dönüştüren kritik adımdı.
Ve bu organizasyon bizi o destansı şehir savaşlarına getiriyor. Üç şehir, üç farklı direniş hikayesi. Urfa ile başlayalım. Orada işler nasıl gelişti?
Urfa'nın direnişi çok cesur bir meydan okumayla başlıyor. Yüzbaşı Ali Saip Bey ve yerel liderlerden Hacı Mustafa Hacı Kamiloğlu önderliğindeki Kuvayi Milliye, şehirdeki Fransız komutana bir ultimatom veriyor. yirmi dört saat içinde şehri terk edin.
Çok net.
Tabii ki reddediliyor. Bunun üzerine dokuz Şubat bin dokuz yüz yirmide çatışmalar başlıyor ve tam iki ay boyunca şehirde sokak sokak, ev ev bir savaş yaşanıyor. Sonunda ikmal yolları kesilen ve umudunu yitiren Fransız garnizonu on bir Nisan'da şehri terk etmek zorunda kalıyor.
Urfa'dan sonra Antep. Oradaki direnişin simgesi ise bambaşka. Açlık, sebat ve neredeyse bir yıl süren bir kuşatma. Bir de Şahin Bey'in hikayesi var tabii.
Evet, Antep savunması modern savaş tarihinin en inanılmaz kuşatma direnişlerinden biridir. Şehir tam on bir ay boyunca Fransız ordusu tarafından kuşatılıyor.
on bir ay.
Dış dünyayla tüm bağlantısı kesiliyor. Şahin Bey gibi kahramanlar kendilerinden kat kat üstün düşman kuvvetlerine karşı Kilis yolunu savunurken şehit düşüyor. Şehirde akıl almaz bir açlık baş gösteriyor. Ama buna rağmen Antep teslim olmuyor.
Olmuyor.
Sonunda cephanesi ve yiyeceği tamamen bitince dokuz Şubat bin dokuz yüz yirmi birde düşmek zorunda kalıyor. Ama bu on bir aylık direniş Fransızlara o kadar pahalıya mal oluyor ki aslında askeri bir yenilgi manevi bir zafere dönüşüyor. Büyük Millet Meclisi de bu yüzden şehre Gazi unvanını veriyor.
Ve tabii Maraş ilk kıvılcım orada çıkmıştı ve mücadele de o kadar şiddetli oldu.
Maraş, direnişin en çetin şehir savaşlarından birine sahne oldu.
yirmi iki gün süren destansı bir mücadeleyle şehir halkı ve Kuvayi Milliye kendilerinden silah ve teçhizat olarak çok üstün olan Fransızları ve Ermeni lejyonunu şehirden söküp attı.
İnanılmaz bir zafer.
Bu, düzenli bir ordu desteği olmadan tamamen yerel halkın imkanlarıyla kazanılmış muazzam bir zaferdi ve milli mücadeleye büyük bir moral verdi. Şehir de bu yüzden kahraman unvanını sonuna kadar hak etti.
Sonuç olarak ne görüyoruz? Kağıt üzerinde dönemin süper güçlerinden biri olan Fransa, adı sanı duyulmamış yerel milis kuvvetleri tarafından ağır bir yenilgiye uğratıldı. Onları bölgeden tamamen ayrılmaya iten neydi? Bu kadar pamuk ve koloni hayalinden neden vazgeçtiler?
Birkaç temel sebep var ve hepsi birbiriyle bağlantılı. Birincisi, direniş beklediklerinden çok daha maliyetli ve şiddetli oldu. Bu küçük macera ciddi bir savaşa dönüştü.
Hı hı.
İkincisi, Fransız kamuoyu ve basını bu macerayı sorgulamaya başladı. Kaynaklarda L'Humanité gibi sol eğilimli gazetelerin bizim olmayan bir politika için neden Anadolu'da savaşıyoruz diye sorduğu belirtiliyor.
Kendi işlerinde bir sorgulama başlamış.
Kesinlikle. Ayrıca bu direnişin Kuzey Afrika'daki diğer Müslüman sömürgelerine kötü örnek olmasından, yani bir domino etkisi yaratmasından ciddi şekilde endişe ediyorlardı.
Ve sanırım Batı cephesindeki gelişmeler de bu kararda etkili oldu.
O bardağı taşıran son damla oldu.
Öyle mi?
Evet, Batı cephesinde kazanılan Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra Fransa, Ankara'daki hükümetin geçici bir isyan hareketi değil, kalıcı ve kazanma potansiyeli olan gerçek bir güç olduğunu anladı. Artık masaya oturma zamanı gelmişti.
Anladım.
yirmi Ekim bin dokuz yüz yirmi birde Ankara Antlaşması'nı imzalayarak savaşı bitirdiler ve güneyden tamamen çekildiler. Bu, milli mücadele için ilk büyük diplomatik tanınma ve askeri olduğu kadar siyasi bir zaferdi.
Yerel kıvılcımların doğru iletişim ve organizasyonla nasıl ulusal bir ateşe dönüştüğünün inanılmaz bir hikayesi bu. Mücadelenin tek bir merkezden değil, birbiriyle gizli hatlarla, şifreli mesajlarla konuşan birçok odaktan yürütüldüğünü gösteriyor.
Kesinlikle. Ve bu, sana üzerinde düşünebileceğin bir soru bırakıyor.
Nedir o?
Kaynaklar, enformasyon kontrolünün, yani telgrafhaneye ele geçirmenin, işgalcilerin ana stratejisi olduğunu gösterdi. Direniş ise bu savaşı sadece silahla değil, sansürü aşarak, görünmez mürekkeplerle, bülbül ve kanarya parolalarıyla kazandı. Şimdi düşünelim, bilginin çok daha farklı, çok daha hızlı ve kontrolü çok daha zor bir şekilde aktığı günümüz dünyasında. Benzer bir egemenlik mücadelesi nasıl yaşanırdı? Günümüzdeki telgrafhaneyi kontrol etmenin karşılığı olurdu.